Almanca bilmiyorum ama Almanya'da üniversite eğitimi almak istiyorum. Alabilir miyim? Evet, alabilirsin. Bunun için öncelikle sana önerim DAAD sitesinden her üniversitenin bir Hochschulzugangsberechtigung yani üniversite giriş yeterliliği kısmı var. Oradan araştırıp senin istediğin bölümün İngilizce olarak da dersleri var mı? Bölümünü İngilizce olarak da okuyabilir misin? Buna bakman lazım. Ama benim eklemek istediğim bir şey var. Eğer ki Almanya'da yaşayıp Almanya'da okumak istiyorsan senin bu Almancayı her türlü öğrenmen gerek. Çünkü hem bürokraside hem de kendi günlük hayatında Almancayı kullanman gerekecek. Sonuç olarak burası Almanya ve burada Almanca konuşuluyor. Senin bunu her türlü öğrenmen sosyal hayata adapte olabilmen için de önemli. Sonuç olarak hayatını bir ülkeden başka bir ülkeye taşıyorsun ve buraya adapte olman gerekli. Bu yüzden dolayı Almanca öğrenmeyi de ihmal etme. İngilizce okusan bile ek kurslarla Almanca öğren çünkü bu senin çok işine yarayacak. Ayrıyeten YouTube kanalımda nasıl üniversite bulunur, Almanya'dan nasıl üniversite kabul alınır, vize işlemleri nasıl halledilir bunları anlatıyorum. Beni oradan da takip ederek bu süreci daha detaylıca öğrenebilirsin. Kendine iyi bak, görüşürüz.